Bilgeciğim, iç şunu, sonra da hapını içersin. Türkan Hanım gelene kadar idare edelim.
Canım da hiçbir şey istemiyor anne.
Olmaz öyle aç karnına yiyeceksin. İki lokma hiç olmazsa.
Peki. Çok üzülüyorum. Tam tutturmuştuk şu oyunu.
Yerine oynayabilecek kimse yok mu?
Yok ya. yirmi bire hazırlanana kadar zaten ben iyileşirim.
Dur bakalım dur. Hemen havalanma. Doktor ne diyecek? Zatürre lafı var Allah korusun.
Ali gitti mi?
Gitti. Tam ona sevinelim derken bak başımıza gelene.
Kesin mi anne?
Öyle görünüyor. Bir sürpriz olmazsa hesapladık. Puan da yüksek.
Ah, canım aferin ona.
Bilgeciğim, ben bu turne işini istemiyorum artık. Babana da söyledim. Olmaz her gün orada burada.
Ne yapabilirdik anne? Bir sahne bulamadık. İstanbul'daki bütün liselerle konuştuk. Hazirana kadar bütün programları dolu.
İyi de kızım, canından mı olacaksın? Durmadan otobüs yolculuğu, derme çatma otel köşeleri.
Ah anne ah, sen bir de oynadığımız salonları göreceksin.
Ya.
Çoğunun kaloriferi yanmıyor.
Daha ne?
Bilgeciğim, nasıl oldun?
Değişen bir şey yok baba, kaptık şifayı.
Üzme bizi şimdi. Hazırlıyorum kahvaltı Şükrücüğüm.
Geliyorum canım, geliyorum. Ali Bey giymiş yeni kazağımı gömleğimi gitmiş. İzin almak yok artık.
Senin her şeyin cazip Şükrücüğüm. Mutlaka bir kere giyecek.
Sen böyle de yakışıklısın be baba.
Gittik gittik, yaşlanıyoruz artık. Hı hı. Aydın gelecek mi?
Gelir herhalde, niye sordun?
Gelsin de bir konuşalım. Olmuyor böyle turne tiyatrosu.
Bu da bir deneyim be baba, yaşamak lazım. O bürokratları, kasaba insanlarını bazı Türk filmlerinde görürdüm de <laughs> amma abartıyorlar derdim.
Tanımak lazım ülkeyi. Gerçek bu kısım. Öyle Stockholm'da oturup sanat yapmaya benzemez.